Buraya bak ustam, tezeyime bak.
Ay maşallah.
Ya ben ne? Tuluklarım yapılmış, hazır.
Nedir o nedir? O nedir? Onun içinde ne var?
Peynir var inşallah, üzlü peynir var. Her şeyim unumu gütmüşüm ustam ha.
Afiyetine ye, afiyetine ye.
Tanesini beş yüz elli alırlar. Gütmüşüm. Bir, iki, üç, dört. Aha sen iki buçuk milyar. Bir sene yerim. Bir sene yerim.
Gece neyi sayıklıyormuşsun?
Köyü sayıklayayım. Durmadan köy duvarı, taşı, koyunları, mallarımı, yumurtayı, tav tavuk yumurtayı pincereden girir alır getiririm, taze taze yerim.
Koyunları sayıyormuşsun. Pisikleri bile özlemişsin.
Pişikleri bile tabii tabii tabii. Pis, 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 pis.
Ha.
Gel gel kuçum gel. Pis, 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 gel.
Bunlar tuluk da tuluk peyniri.
Tuluk tuluk.
Peynir dolu onlar.
Bunlar benim her şeyim. Ah. Bak bunlar benim her şeyim. Ya. Sıçanların düşmanı bunlar hocam.
Evet.
Sıçanlar, sıçanlar duman edir bunlar.
Bu, buna bir bakalım tuluğa.
Bizim tuluğumuz.
Menşur tuluk peyniri Kars'ın.
Evet. Bu da kuruttur ustam bak kurut.
Bu mu?
Tabii süzme kurut.
Kurut nasıl oluyor?
Kurut yapılacak. Dışarı tökecek kurut yapacaklar onu.
Nasıl oluyor kurut?
Kurutu şimdi bunu leğene tökerler. Böyle çalarlar çalarlar.
Şey mi yani, arpa mı buğda mı?
Yok yok bu sütten yapılmış. Bu sütten yapılmış.
Ha, sütten yapılmış.
Böyle yaparlar.
Yoğurdun eşkitilmişi, kurutulmuşu.
Eşki, çok güzel olur bu.
Yoğurdun kurutulmuşu.
Yoğurdun bir şey oluyor bu.
Kurutulmuş.
Tabii çok güzel olur bu. Bu da
Ha, ona
Bunu ezme.
süzme yoğurttur.
kurut diyorsunuz.
Ona kurut diyeriz biz.
Şimdi bu kurut.
Tabii bu kurut olacak bu. Nasip olursa.
Bunu tökeceğim, yuvarlak yuvarlak tökeceğim, kurutulmaz.
Bu kermeleri, tezekleri de iyi dizmişsin.
Ama ben ustayım daha bak ben ustayım buraya baksana.
Vallahi. Çok güzel dizmişsin maşallah.
Ben ustayım. Ya.
Gel, gel.
Orada onların var.
Unlarım var.
İnekleri var içeride.
Burada elektrik takılı değil ki. Yok orada takılı değil. Arpam, buğdam, söbe yaptırdım iki buçuk milyara.
Ha.
Ekmek söbesi.
Onda ekmek pişireceksin.
Tabii ekmek pişirecek nasip olursa.
O zaman kışında inşallah geleceğiz buraya.
İnşallah beklerim kaç çok. Bu da bizim burgulumuz. Bak kaynatmışık.
He.
Amcam çocuklar yollamış. Burgul yapıyoruz bunu.
Biz bunları küçükken oturur yerdik böyle.
Biz buna hedik dedik.
Hedik, evet.
Hedik.
Hedik.
Evet.
Ha? Evet.
Hedik diyeriz biz buna. Ben Erol Kaya, bin dokuz yüz altmış altı doğumlu. Değirmenköprü Köyü. iki binde gittim Bursa'ya. Köy sevdası bizi bir daha aldı geldi buralara. Dayanamadık, yapamadım. Her gün rüyalarıma girirdi. Bir günde doğru Bursa rüyama gelsin.
Gelmiyor.
Hayatta gelmez.
Sabah akşam saat sekizde yatarım, sabah beşte kalkarım. İllaç yok, tansiyon yok, kolesterol yok. Her şeyin doğalı. Burgulu var, patatesi var, yumurtası var, yoğurdu var. Burada ne yer yok. Her kişiye tavsiye ederim. Gelsinler, dönsünler. Bir baksınlar tadına. Tat burada. Çaya katıyorum güzel.
Doğal.
Eh, doğal.
Kuşburnuları da özledin yani.
Tabii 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 tabii. Özlenmez mi? Köy özlenmez mi ya? Ya özlenme, özlenmeyen yoktur. Mutlaka özleyecek. Ama imkanlar işte gelemiyorlar işte, yazık günah. Ömürleri geçti. Gelsinler buraya.
Gurbeti anlat bize. Gurbet nasıl bir şey?
Gurbet çok zor geçti bana ya. Hayatım zindan oldu benim. <laughs> Sağlığım bozuldu, tansiyonum oldu, kolesterol oldu. Burada hiçbir şey yok. Doktora gittim, doktor beni iki gün gözaltında tuttu. Dil hapı verdi. Tansiyon yükselmiş. Burada öyle bir şey yok. Vallahi de billahi burada öyle bir şey yok.
Mutlusun yani.
Mutluyum Allah'a şükür. Evim şehir. Şehri ben ne yapacağım? Hocam buzdolabı var, çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var. E, daha ne yoksa her şey mevcut. İçeriki saray. Aha sen şehir. Suyum içeride. Elektriğim var. Doğal gazı var. Neydi o söbe yapıyorlar ya. E, kazan. E, her şey mevcut. Ben ne yapacağım?
Gaz var, tavuk var, cücük
Gaz
Bak çok.
var.
var, tavuk var Allah'a şükür.
Dolu.
Dolu. Doldur doldur ye.
Bahçede patates, salata, domates.
Havası yeter diyor.
Havası yeter, suyu yeter. İnan ki hava suyu yeter.
Bahçesinde öyle patates var maşallah. Ha böyle böyle.
Salata her gün getiriyorum, kendim ekmişim. Ee, her şey mevcut.
Domates, turp, marul, maydanoz ne varsa var.
Tur, her şey ekiyorum. Reçberi yapıyorum. Tarlalarımı ekiyorum. <laughs> Hayvan saklıyorum. Hayvanlarım var dört beş tane içeride. İnan ki birini bir arabaya vermem. Vallahi billahi birini bir arabaya vermem.
Allah
Ondan zevk alıyorum.
Allah sağlıktan, sıhhattan ayırmasın inşallah.
Amin amin cümlemizi cümlemizi.
Buradan gurbetçilere bir seslen şöyle.
Gurbetçilere sesleniyorum. Köylülerime sesleniyorum. Gelin de bir görün. Havasını, suyunu, insanlığını, trafik yok. Kasko yok, sigorta yok. Kasko olmuş otuz milyar, kırk milyar. Sigorta olmuş on beş milyar. Hiçbir şey yok. Benim Allah'ıma. Gelin yaşayın burada. Vallahi billahi. Tavsiye ederim. Gelin yaşayın burada. Huzur var.
Bir de Değirmenköprü güzel de bir köy.
Değirmenköprü ağır köy, köklü köydür ki. Değirmenköprü öyle az köy değil. Eskiler ağarık köydür köy. Köy değerli köydür bizim köyümüz.
Kardeşin gidecek ama.
Mecbur.
İnşallah gidecek ki, inşallah gelir, o da gelir. Gidiyor gelir, bir ay kalır, iki ay kalır, gelir.
Mecbur, mecbur. Ya yapacak şey yok. İşimiz orası, ekmek paramız orası. Orada kazandık. Burada da kardeşimiz geldi yerleşti. Allah işini rast getirsin.
İyi olmuş ama. Baba ocağına sahip çıkıyor.
Evet, geldi
Tabii tabii tabii.
Tabii.
Sahip çıkanlar var.
Baba ocağına dayanamadım. Babamın ocağı. Ne isem aklımdan çıkmıyor. Gurbet görmedim. iki binde gittim ben Bursa'ya. Hiç gurbete çıkmadım. Gecem gündüzüm ağlamayla geçti. Allah'a şükür. üç dört senedir gelmişim. Huzur var.
Çok mu rüya gördün yani Kars'ı?
Her gün gördüm. İnan ki taşları görürdüm. Toprağı görürdüm. Yani aklına ne gelirse. Şükür Allah'a geldim, çıktım, kurtuldum Allah'a şükür.
Allah işini rast getirsin.
Amin. Cümle Muhammed ümmeti. İçine de bizi.
Amin. Amin.
Söbeği kalıyoruz, tandırı kalıyor, ekmeği pişirerik. Oh, ye yanında yat. Sıcak, güzel. Ne köm kömürü te telesi olmuş.
Kömüre ihtiyaç kalmıyor.
Hiç hayatta ne gereği var? Aa, sen kömür.
Burada ahır.
Benim ahır, bu da ahır. İnan ki yüz senedir. Yüz senedir. Şirin gel, şirin gel. Şirinim benim bu. Bu ben tam bir ay var bunun doğmasına nasip olursa. Bu benim şirinim.
Hepsine isim vermişsin yani.
Tabii kolo. O dipteki Hazar, Mara, Hanım. Hepsinin adları var.
Maşallah maşallah.
Bu doğması yakın diye bırakmadım. Böyle dört beş gündür.
Ha.
Bunları bırakıyorum ama otlamaya. Bunu bırakmıyorum.
Ahır da eski bir yapı.
Tam yüz sene, yüz seneye de geçik. yüz seneye geçik bu ahur. yüz seneden çok.
Hmm.
İnan ki yüz seneden çok bu ahur.
Ne güzel işte köy hayatı. Örnek bir köy hayatı.
Evet, ah yumurtalar. Ha ustam yani ben yalan bana konuşmuyorum ha. Böyle çıkarıyorum. Böyle taze taze.
Köy iş, ışığa getir.
Taze taze yiyorum ha. Hı.
Yumurtayı da taze yiyorsun.
Tabii tabii tabii.
Sütü de taze içiyorsun.
Tabii tabii tabii. Yoğurdum da taze. Böyle yumurtaylar bunlar ben de yerim.
İyi maşallah ne güzel ya. Allah seni köyünde mutlu, huzurlu etsin inşallah.
Amin, amin. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Allah
Gurbetçilere selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.
dağına, havasına, toprağına hasrettin değil mi?
Havasına, suyuna. Tabii her şey yerli yerinde. Dağdan getirmişim, kuşburnu ekmişim. Kuşburunlara bak. Çay, kuşburnu atıyorum çayın içine. O kadar güzel oluyor ki.
Kardeşsiniz.
Evet kardeşim.
Kardeşimdir. Abisiyim ben. Ben gideli otuz sene falan oldu.
Siz otuz yıldır Bursa'dasınız.
otuz yıldır Bursa'daydı.
Sizin isim neydi?
Kardeşim. Benim ismim Tekin Kaya.
bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum.
Siz gelip gidiyorsunuz.
Ben gelip gidiyorum. Kardeşim burada diye gelip kardeşime uğrayıp gidiyorum. Şimdi iki hafta oldu geleli. Bir hafta kaldı. Bir hafta sonra döneceğim. Arabamla geliyorum. Tekrar uğrayıp gidiyorum.
Ama
Allah şimdi rast gelsin. Durmadı. Çekti geldi buralara. yirmi sene tutabildim. Emeklisi yaklaştı yani. Bir, bir sene falan kaldı emekliye.
giderken ama aklım burada kalıyor yani.
Tabii o giderken zor oluyor tabii. Buradan giderken aklım burada kalıyor. Bu da burada yalnız olduğu için çocukları yok. Orada çocukları. Ben de çocukların üzerine durmak zorundayım. İşimiz orada.
Evet.
Gelirimiz orada. Allah işini gücünü rast gelsin. O da burada uğraşıyor kendisine.
Ne?
Dağdan söktüm getirdim, köyden ektim. Çayın içine katıyorum. Çok güzel oluyor. Evet. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Bizim hayatımız da böyle geçiyor işte.
Ne güzel.
on sekiz sene Bursa'da kaldık. Köy sevdası bizi aldı geldi buraya. Yapamadık. Köyümüzden vazgeçemedik. Köyümü hiçbir şeye değişmem. Huzur burada. Yemek burada. İçmek burada. Trafik yok. Çok güzel burası. Gurbetçilere sesleniyorum. Gelsinler. Köylerine sahip çıksınlar. Bak hep kendim yetiştiriyorum. Hep kendim yetiştiriyorum. on sekiz sene sonra geldim. Bu şekil kendim yapıyorum.
Maşallah. Kaç yıl oldu döneli?
üç yıl oldu döneli. on sekiz sene kaldım. üç sene oldu döneli. Çocuklarım Bursa'da, kendim burada.
Güzel de köyünüz var yani.
Evet, evet, evet. Gurbetçilere tavsiye ederim. Gelsinler.